86 yıl önce atamızı kaybettik. O malum noktada Dolmabahçe Sarayı'nda 71 numaralı odada son nefesini verdi. Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı, Cumhuriyetimizin, ülkemizin kurucusu, yüzyılın lideri Mustafa Kemal Atatürk. Fakat onu unutmayan nesiller var ve bugün de bu 10 Kasım sabahı da Türk halkı atasını ağlıyor. Önemli noktalar, önemli lokasyonlar var bizi Atatürk'le buluşturan. Biri Anıtkabir, atamızın sonsuz istirahatgahı, bir diğeri de Dolmabahçe Sarayı. Biz hanımlar bugün atamızdan aldığımız söz hakkıyla onu anlatıyoruz tv100 ekranlarından canlı yayınla. Ne mutlu bize bu yolculukta bize eşlik ediyorsanız. Benim sırtım çok sağlam, atam hemen arkamda bana eşlik ediyor bu yolda. Arkadaşlarım da çok şanslı noktalardalar. Ben bu sabah onları çok kıskanıyorum. İnci Dolmabahçe Sarayı'nda bizi bekliyor. O atmosferi paylaşacak bizlerle. Gül Gündüz de Anıtkabir'de atamızın sonsuz istirahatgahında bizi bekliyor. Şimdi ilk olarak Gül'e gidelim. Gül Gündüz Anıtkabir'de neler yaşanıyor? O atmosferi bizimle paylaşsın.
Hiç şüphesiz en duygulu yerlerden biri Anıtkabir. Atanın ebedi istirahatgahı burası ve bir ölüm ancak bu kadar ölümsüz olabilirdi sözü bir kez daha kulaklarda. Çünkü o ölümsüzlük saat 9'u 5 geçe hem Anıtkabir'de hem Ankara'da hem yurdun her yerinde hayatın durmasıyla hissedildi. Hayat bir dakika durdu. Saat 09.05'te kimse adım bile atmadı. Bulunduğumuz noktada Anıtkabir'de sirenler çaldı. Peşindense İstiklal Marşı okundu ve çocuklar, gençler 7'den 70'e herkese şu anda Anıtkabir'de ziyaretlerini sürdürüyorlar. Atatürk'ün mozolesini de bir kez daha görmek için. Kameraman arkadaşım Uğur Koçak sizlere şu anda bir kez daha gösteriyor Anıtkabir'deki son durumu. Atatürk'ün sesini duyuyorsunuz şu anda. Törenin hemen ardından başladı Atatürk'ün konuşmaları, yaptığı o konuşmalar bulunduğumuz noktada gelen ziyaretçilere dinletiliyor. Verdiği mesajlar, Cumhuriyete dair hisleri ve hepsi de şu anda bütün konuşması da Anıtkabir'de gelen ziyaretçilerin kulağında. Demişti ya, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diye tam da o sözleri hatırlayarak geziyor Anıtkabir'e gelenler. Çünkü onun sadece bedeni öldü. Onun sadece bedenini kaybettik biz ama fikirlerini, düşüncelerini bugün hala yaşamaya ve yaşatmaya devam ediyor her Türk genci diyelim. Bir kez daha bulunduğumuz noktada da o coşku devam ediyor. Çünkü onun sayesinde çok şey oldu. Onun sayesinde Cumhuriyet ilan edildi. Aslında yılmış bir milleti ayağa kaldırdı. Bir kurtarıcıydı o. Mustafa Kemal Atatürk'e minnetlerini bugün sunmak isteyenler de bulunduğumuz noktadalar. Her şey onun sayesinde diyoruz ya, her şey onun sayesinde, onun sayesinde modern, onun sayesinde eşit, onun sayesinde üretken bir millet var bugün. Yine onun sayesinde çağdaş bir millet olmak için her gün adım atan bir millet var. Az önce Kardelen sen de söyledin ya, kadınlara söz hakkı verilmiş oldu. Eğer o olmasaydı 1930'larda önce belediye seçimlerinde, 1934'lerde yani ondan tam 4 yıl sonra da milletvekilliği seçimlerinde kadınlara seçme seçilme hakkı verilmezdi. Yine pek çok inkılap olmazdı. O yüzden her şey onun sayesinde, bir kez daha hatırlıyoruz biz de. Anıtkabir'de gelenler de şu anda daha çok okullardan gelenler var. Kameraman arkadaşım Uğur Koçak da sizlere gösteriyor. Öğretmenlerle de konuştuk. En çok da Atatürk'ün yaptıklarını anlatıyoruz. Bu millete bıraktıklarını anlatıyoruz diyorlar. Çünkü onun sayesinde çağdaş, onun sayesinde özgür bir millet var bugün ve bir kez daha gelenler de bu duygularla Anıtkabir'in her bir noktasını geziyorlar ve en çok da şu an gösterdiğimiz nokta Mozole'ye doğru ilerliyorlar. Bir yandan Anıtkabir'de her yerde olduğu gibi Anıtkabir'de de bayraklar yarıya indirilmiş durumda. Bugün yas günü, bugün ağıt günü, bugün bir milletin ağladığı gün ama hemen böyle yakalarda da fotoğrafları görüyorsunuz. Kameraman arkadaşım da göstersin, işte bir çocuğumuzun da yakasında 1881 doğumlu ama o sonsuz, gördüğünüz gibi ölüm tarihi yazmıyor. Seni unutmadık, unutmayacağız yazılı notlarla yakasında duruyor ve yine minikleri de görüyorsunuz. Onlar da Atatürk'ün huzurundalar. Bugün bir kez daha her yerden geldiler. Hem Ankara'dan hem pek çok şehirden Atatürk'ün huzurundalar. Atatürk ise bugün Dolmabahçe'de gözlerine yumdu. Peşindense kısa bir süre sonra başkente Ankara'ya geldi. O büyük kalabalıklar bu kez Atatürk'ü uğurlamak için vardı. Hem İstanbul hem Ankara'da, başkentte hiç bu kadar kalabalık olmamıştı başkent ve hiç bu kadar ağlamamıştı. Bir milletin ağladığı gün bugün 10 Kasım ve bir kez daha bugün de atanın huzurunda görüyorsunuz yüzlerce kişi 7'den 70'e ellerinde Türk bayraklarıyla bulunduğumuz noktadalar. Yine mutlaka ki akşam saatlerine kadar da bu kalabalık devam edecek ve yüz binlerce kişi de bulunduğumuz noktada bir kez daha ataya minnetlerini sunacaklar. Biz de kameraman arkadaşım Uğur Koçak'la bulunduğumuz bu noktada takibi sürdüreceğiz.
Biz Türk kadınları çok şanslıyız çünkü Atatürk'ün gösterdiği o mavi gözlerinin ışığında uzun bir hayat yolu yürüyoruz. Ne şanslı bizlere. Bu özgür topraklarda bu sabah da işimizin başındayız. Hiç kimseye de muhtaç değiliz. Gül gibi, inci gibi ben de kendi paramı kazanıyorum. Size keyifle atamı anlatıyorum. Fakat hepimizin bir ortak acısı var. Şu an şu üç hanımefendinin de ekranlarınıza yansıyan kalbimizdeki Atatürk'e olan özlem ve elbette ki hiç bitmeyecek, dinmeyecek olan o acı. Atatürk'le bizi kavuşturan adreslerden biri Anıtkabir'in görüntülerini taşıdık ekranlarınıza Gülgündüz'ün değerli aktarımlarıyla. Şimdi bir diğer adrese uzanacağız atamızla kavuşmak üzere. O da Dolmabahçe Sarayı. Türk halkı ellerinde karanfillerle atasına koştu. Gözler yaşlıydı, çocuklar heyecanlıydı. Bir tanesi şöyle bir ifade kullandı İnci'ye. Dedi ki keşke ona onu ne kadar sevdiğimi söyleyebilseydim, sarılabilseydim. Keşke, hepimizin içindeki ortak niyet, dua bu. Fakat en azından biz Türk halkı olarak teşekkürlerimizi ve minnetimizi atamıza gösteriyoruz. Bu da bir şey. Şimdi İnci'ye döneceğiz, sözü ona bırakacağız. Dolmabahçe Sarayı'nda neler yaşanıyor? 9'u 5 geçe neler oldu? Ardından Türk halkının, vatandaşlarımızın aktarımları neler oldu? Ara ara röportaj yapmaya çalışıyor İnci onlarla. Utangaç çocuklarımız bazen konuşmuyor fakat İnci ablaları yine onları zorlamaya devam eder. İnci, söz sende.